Evet, selamlar, ben Atan, bugün sizlerle birlikte Far Cry üçün dördüncü bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi diyeceksin, şimdi diyeceksin kulaklığın ışıkları niye bakımız yapmışsınız? Şarjı bitti amına koyayım da bir saat daha var, bir saat daha götür, ondan sonra götürmez zaten amına koyayım. Fakiriz, yapacak bir şey yok. Şimdi hocam, videonun en son aksiyonlu bölümlerinde kalmıştık. üçüncü bölümü biliyorsunuz ki. O yüzden yanınıza bir çay, kahve, bir şeyler almayı unutmayın. Ben kahve tercih ettim ama kahve biraz da biter amına koyayım. Eğer kullanıyorsanız sigaranızı almayı ihmal etmeyin. Sizin işte okuldan daha yeni geldiyse yanınıza çay, kahve, bir şeyler yazılıp tost most bir şeyler yazılıp öyle gelmeyi unutmayın efendim. Çok sıcak abi. Gerçekten çok sıcak yani. Yani gerçekten şunu şu adada çekiyor olsam anca bu kadar sıcak olabilirdi amına koyayım. Çok affedersin ama bir soru soracağım. Sen Tarzan mısın amına koyayım? Eyvah. Eyvah.
Lisa. Holy shit.
Hala Liza diyor ya. Amına kodumun çocuğu, siz zamanlı mı geliyorsunuz ya? Hala Liza diyor ya. Uyuşturucu bağımlıları, uyuşturucu imalathanesi bulmuşsun, hala Liza diyorsun. Çöksene oğlum buraya ama. Oğlum pompalısı varmış adamın. İyi yırttık yani anlayacağınız. Hala adam Liza diyor. İnanılır gibi değil ya. Liza da Liza, Liza da. Ay sokayım Liza'na ya. Neresi lan burası amına koyayım ya? Bu ne? Birader ya sen niye buradasın ya? Sen ne zaman... Abla bana amına. Sus lan. Çok bağırdık.
Boss! Where are you?
Aa kamera. Ananı avradını sikiyim. Ay bize bir vurdular amına koyayım. Sağlamına yedik. Oo gene esir düştük. Müzik çok güzel ya. Orospu çocuğu.
Who give you that ink? Hmm?
Galiba bizim Liza bu.
I ask you a question. Who give you that ink? Hmm? Citra give you that ink? My sister give you that ink? Huh?
Abi bir şey sorabilir miyim ben? Yani yanlış anlamazsan çok samimiyetine dayanaraktan bir soru soracağım.
You think that makes you wanna
Sen top musun amına koyayım?
you like me? California boy's got a hard on.
Bizi niye tutuyorsun dayı? Yani biz eğlenmeye gelmiş bir grup genciz.
I'm gonna drive a bullet through my
Al bizi gidelim.
like I did your
Sana bir zararımız dokunmamış. Adana bir zararımız dokunmamış.
Fuck you. You alright?
Karşı kabilenin şefiyle de işbirliği yapmamışız.
You.
Seninle de işbirliği yapmadık. Tamam yapabilirdik, yapmadık.
You get that?
Ama karşı kabileyle de yapmadık. Yani bu apolitik olduğumuzu gösterir. Apolitik ne demek biliyor musun? Objektif ne demek biliyor musun? Bilmiyorsun. Topsun çünkü. Amına koydum. Siktir git lan bizi sal amına koyayım ya. Allah Allah hala konuşuyor amına koyayım ya. Salla beni, beni sal arkadaşlarımla beni bir sal. Ben gideceğim amına koyayım ya. Evim gücüm var ya. Aileme gideceğim amına koyayım ya.
This ain't Boss. Boss, who the Is it going to be them or me? Me or them? <laughs>
Delirdi orospu çocuğu.
Like, like, you know, like they fucking think that I need to make a fucking choice.
Enişte ne yaşıyorsun sen ya?
By the way, this lighter really sucks. You know, so much for poetics.
Ne yaşıyorsun yani?
It's really too bad that Citra had to ink you up. Because now the only way to kill you is to erase you completely. Shh, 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 shh. It's okay.
Bunlar duş alıyor mudur acaba amına? Ne kokar ha? Üf. Düşünsene amına koyayım. Bütün adanın pisliği yıllarca böyle duş almıyor.
I swear to God, man, it's truly beautiful
Sadece deniz suyu ama. Deniz suyu, tuzlu su ama. Ne kokar ha? İyi amına.
that you were willing to die for the one you love.
Git al götünü yıka lan, bok gibi kokuyorsun ama. Aa, karıyı yaktı. Orospu çocuğu. Sakın düşme. Sak amına koyayım. Neyse en azından sandalye kırıldığı için ellerim çözülmüş oldu. En azından bizim manitayı kurtarırız. Bir ihtimal de olsa. İhtimalle hayat kurtarır hocam.
Lisa, I'm coming!
Yani ya amına koyayım. Oğlum keleşi nereye soktun amına koyayım? Bana şunu açıkla ya. Ananı sikeyim.
I'm on my way!
Teşekkürler.
I gotta shoot the pipes!
Peki biz nereden gideceğiz? Yani başka bir gidiş yolu varsa oradan da gidebiliriz. Tamam.
There's fire everywhere!
Ananın amına mı düştük? Bu nasıl bir şey ya ya? Bu nasıl bir tapınak amına koyayım? Kaç tane katı var bunun ya? Mısır tapınağı mı bu ne amına?
Lisa, I can see the door, I'm coming!
Geldim. Hoppa. Hoppa. Bir tane kaplan vardı aşağıda. Nerede o? Tutun tutun amına koyayım, tutun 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 lan tutun ananı sikeyim.
Not that one! Definitely not that one!
Ney senin ismin? Kamil olsun senin ismin ya. Nereden gideceğiz? Yanıyoruz. Buna da Fuat abi olsun mu ya? Yanıyorsun Fuat abi. Bak aşağı bakma, aşağı bakma.
Can't take any more of this heat!
Shit!
Tamam takılma, patlayabilir, her gün olan şeyler bunlar. Hemen hemen her insanın başına gelen, gelen şeyler bunlar. Çok takılmaman lazım. Alış bunları. Geldim amına koyayım. Sen de biraz kurtulmaya çalış ya.
I'm coming! Don't worry, I'm here.
Hala ellerim bağlı amına koyayım ya.
They took Oliver! Can't do anything about him now.
Yerin yedi kat altına düştük karı.
Go! I have an idea.
Yerin yedi kat altına düştün. O sandalye nasıl kırılmadı amına koyayım ya. Kırsana götünü amına.
Oh, oh no, I can't do this!
It's the only way down.
Ya kadın tut elimi atlayalım gidelim amına koyayım. Hadi bir iki üç. Eyvah. Son bir kez sevişelim. Saygılar, hürmetler. İyi misin?
Over there!
Kırık çıkın yok inşallah. Bunlar var ya bir daha siksen tatile gitmez.
Lisa, you drive.
What?
Arkaya geç arkaya. Sür amına, sür sür. Bas gaza bas.
Damn it, it won't start.
Gaza bas.
Let's go, Jason!
Gücüm yok amına koyayım. Ben en az senin kadar uğraştım.
We gotta get out of here!
Allah aşkına. Otomatik vites değil mi ya? Bas gazla.
Did you see that explosion?
Gaza bassana amına koydum. Oğlum adamın üstüne bomba attım amına. Kesin bunu bize verdiğine göre sağlamına bir araç geliyor buraya.
What's going on back there?
Özür dilerim.
I can't do this! No, how am I supposed to handle this?
You're doing fine!
They're shooting at us!
Eyvah.
What are you doing? You're shooting at them, Jason!
Gaza basar mısın aşkım? Gaza bas. Oyun çöktü. Ya umuyorum ki abuk subuk bir yerde kaydetmemiştir oyunu. Oyun çöktü. Bana kamerayı başlatma. Video modu, ayarlar, çıkış, yayını başlat, kaydı durdur. Yapacak bir şey yok. Ama da bir oluyor yani böyle şeyler. Takılmamak lazım. Merhabalar. Story modu, continue. İnşallah abuk subuk bir yerde durdurmadın, kaydı şey yapmadın. Ben oyun kaydetmeyi becerebilen bir adam değilim. Yani beni burada videonun Anlaşıldı. Buraya ben tek başıma oynayıp geçerim. Hadi size iyi çaylar.
Shooting at us!
Yanılmıyorsam burada kalmıştık.
What are you doing? You're shooting at them, Jason!
Ya umuyorum ki burada kalmıştık.
Don't the wheel!
Neyse tamam, çok da önemli değil.
You're not helping!
Saniyeleri takılmayalım ama hallettim yani. Eyvah.
Drive straight! You're making me miss!
How can I focus with them shooting at me?
Reload yapmamız lazım.
Hands
Galiba bir araç daha var yakınımızda.
You want to drive?
Artık yok. Bacım. Amını siktiğimin arabasını sür hayatımın anlamı, tamam mı hayatım, canım cigim benim. Cigerim benim. Sür de götümüz yanmadan kurtulalım şu boktan.
Faster!
We're off-road, I can't!
Says who? The cops?
Ben halledeceğim arkadan gelenleri. Sürsene amına koyayım, bas şu gaza.
No! It died!
Jiggle the key! Depress the pedal!
I don't... What does that even mean?
İlk in arabadan. İstop ettirdi geri zekalı.
They're in front of us! Jason, in front!
İstop ettirdi geri zekalı.
It's okay, I got it!
Go, go, go!
Kafanı sikeyim karı senin.
Serpentine! Serpentine!
What?
Bas şu gaza. Gaza bas, gaza gaza bas şu arabanın gazına. Bomboş yol ak git amına koyayım ya.
We're losing them!
I'm gonna throw up.
Faster, faster! Oh yeah.
Karı. Bak.
These motherfuckers never do a hit.
Anasını sikeyim. Yol kurallarına uyabileceğim bir mev- mevkide değiliz şu an.
Ah! We did it!
Karı tabi tra- travmatik bir olay yaşıyor. Biz bağırıyoruz. Yey vay bir koyduk nasıl siktik falan diyoruz.
It's a nightmare.
Okay, listen, fixing this.
Tamam ağlama bıçak ağlama.
Do you know where the pirates took the others?
They took Oliver to some place called the bunker. I'm not sure about Keith.
Bak arkadaki evler var ya. Oraya gideceğiz şimdi.
What about Riley?
Duş alacağız.
I don't know anything about Riley or Grant.
Oh.
Grant's dead.
Oh, Jason. I'm so sorry.
But I found Daisy. I'll find the others.
Gaza niye basmadın?
Where is she?
A safe place.
Gaza neden basmadın? Gaza neden basmadın kadın? Neden gaza basmadın? Geç burada bekle.
Daisy told me she's in a cave under the house.
Tamam mı? Bakma öyle mal. Geç oraya bekle.
Ne haber? Eve mi götüreceğim ben bunu acaba? Gel. Şimdi bacının paraları çarptım, dur. Gel. Gel. <clears throat> Ay amına. Ha, bu animasyon. İlk bölümlerde demiştim ya. Karı neredesin karı? Ha. Karı dışarıda kaldı, yapacak bir şey yok. <clears throat>
Liza?
Ha, asa.
Daisy! You made it! Oh. Daisy, I'm so sorry. Look, I'm done crying. But I found this boat. If we can repair it, we have our ticket off the island.
Yeah, and straight to the bottom of the ocean.
Says the boat expert. But I do need some help.
Arkadaşlar iyi.
There's a powerhead for the outboard motor.
<laughs>
It's missing.
Okay, I'll take a look around.
Sonra görüşürüz.
Come on, take a look.
Hayırlı işler. Bol güneşler.
Glad you're safe.
Herhalde buradan gidiyoruz amına koyayım.
I grew up with all of
Hocam ben buraya bir gemi çektirtirim size. Gemiyle kaçarız. Hakikaten biz bu adadan nasıl kaçacağız? Ben galiba yanlışlıkla da olsa bir şeyi doğru buldum amına. Yani şu an için galiba doğru gidiyor. <clears throat> Oha.
Hey, you found it. And since you're carrying it, you can hook it up.
Sağ ol canım.
Tell me again why you aren't doing this?
I'm priming the ignition.
Is that even a thing?
Are you done yet?
Almost! Got it.
Yes! Great! We can take it from here. You might want to check on Liza before you go.
Çalışıyor mu o tekne şu an? O tekne bizi bu adadan çıkarıyorsa basıp siktir olup gidelim. Liza gel gidiyoruz. Diğerlerinin ne yapacağımızı boş ver. Ne oldu? Ateşi niye oynuyorsun yarın? Yanmıyor mu ama? Ondan beceremedim. Liza.
Niye gülüyorsun amına?
Every night I dream I'm in Hollywood, and then I wake up here.
I'm sorry. You missed your shoot.
Bak bana burada seni ben böyle bilmezdim. Çok değişmişsin. Ada seni de mi değiştirdi? Arkadaşlarımızı ne yaptın? Ona ne yaptın? Yok böyle adam mı öldürdüm? Şöyle bir... Sana ne kardeşim ya? Allah Allah. Adı ortamı ya. Ben öldürmezsem seni onlar öldürecekti.
But you saved me. I'm here because of you.
Evet seni korudum. Sana aşığım. Hadi gidelim.
What we need now is an action plan.
Tamam hadi gidelim.
I find Riley and our other friends.
Bu duygusal sahneleri en çok nerede seviyorum biliyor musun? Bak hiç inanmazsın ama tekniğine kaçacağız ya biraz. O zaman çok seveceğim.
We nearly didn't make that escape.
Biraz daha yaklaşırsam hormon, hormonlarım artacak.
Be careful. Don't you have something to do?
Ananı sikeyim. Hocam yanlış anlamazsan biz niye gitmiyoruz? Tekne mi çalışmıyor? Ne lazım teknenin çalışması için? Motor mu lazım? Silah mı lazım? Ot mu lazım? Bok mu lazım? Söyle bunu siktir olup gidelim. Yani bu kadar kasmanın da bir mantığı yok. Şu skill'lerimizi bir kullanalım. Amına koyayım beş skill'imiz olmuş dayı. Ya bu V F tutorial diyor ya, neyin bu? Ha, üstten atlayabiliyoruz. Ya ben şu an en çok saldırganlığa yöneleceğim. Koruma kalkanımız olsun. Neyi bir dakika bu ne? Ha bunu alıp kaçırabiliyoruz. Anladım tamam. Koşarken mermi değiştirelim. Tamam bunu da yapalım. Yaptıkça zaten bir şeyler geliyor abi. Nasıl bir skill points'imiz daha mı var? E, yok. Beni sarıyor.
Hello?
Alo.
I've tried to reach you many times.
Orospu çocuğuna bak, burada keyif yapıyor piç kurusu.
Vaas captured me.
Yalnız mekan hakikaten iyi aslında.
And I made it out with Liza, but he still has the others.
Yani böyle bir mekanda yaşamak ister miyim?
Strong enough to get them out.
İsterdim, yalan yok. Ama saldırgan olmayacak tabi.
You need power to defeat Vaas. I cannot provide such strength. But there is someone who can. Citra. You are ready.
Eyvallah yavrum.
You must go to her.
Who
Bir de şu eşyaları satalım bari amına koyayım. Mesela para edecek bir şey var mı? Ne bu?
Bunu niye satmıyor mesela? Bunu satıyor mu? Ha para yok şey ee, money diyor. Ha, anladım. Diyor ki sen diyor bunu diyor satarsan diyor boşa satarsın diyor. Çünkü diyor para yok diyor. Anladım. Şey paraya elin doldu diyor. Tamam anladım. Anladım tamam anladım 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 anladım. Ya ben buna sahibim zaten. Peki ben buna sahipsem affedersin ama neden kullanamadığımı sorabilir miyim? Neden benden daşak geçiyorsun kardeşim sen? Compare diyor. Tamam. Customize diyor. Bunun farklı renkleri var mı? Tamam bundan yap. Tamam. R G B, R G B mermisine gerek yok da. Tamam, bütün mermilerden anladığım kadarıyla var.
Is the leader of our people. She can guide you to the center. She will reveal your true power. A temple is in the jungle. I will meet you at the gates.
All right. What have I gotten myself into?
Ne oldu şimdi? Ne istedin benden? Sen gene benden çok uzak bir şey istedin galiba. Çok uzak bir yere gideceğim ben galiba gene. Öyle bir sezgi aldım da sesinden. Ben nereye yolladın koçum sen ya? E illa beni anasının amına sükeyeceksin yani. Tamam ben oraya giderim. Kaydı orada açarım. Sesinizi çıkarmayın, ayı var. Biraz tehlikeli bir ayıya benziyor. Biraz tehlikeli bir insana benziyor. Daha yeni bir geçtim biliyor musunuz oraya? Saldırıya uğradım, pusuya düşürüldüm. Uçaktayken siktiler beni. Şaka yapmıyorum. Uçuyordum. Bana koyduklarım kafama vurdular ya. Şimdi düştüm, yalpalandım ama. Yürüyerek yayan gidiyor.
Bana koyayım. Hocam ben böyle en sevdiğim oyunları video içerisindeyken sevmemeye başlıyorum. Ondan sonra bir daha da başlıyorum. Mesela Mafia iki videodayken bitirdim ya, bir daha başlamadım mesela. Bir ara inşallah Call of Duty serisine başlamayı düşünüyorum. İnşallah başlarız. Hayır, o seriyi kanalda bulundurmak istiyorum. Vallahi bulundurmak istiyorum. Billahi bulundurmak istiyorum ya. Ha siktir bir dakika. Ya bir dakika, ben burayı alırım ki böyle. Eyvah, bu adam kendi yanında gibi beni de yakacak. Ha gerizekalılar bana sıkmıyor amına koyayım. Orospu çocuk diğer çocuklarına bak ya. Doğa da bizimle amına koyayım. Ben galiba burayı aldım. Çok kolay oldu. Ayaküstü mekan aldık amına koyayım. Neyse iyi oldu. Silahımı değiştirecektim. Ya bu sniper'ın mermisi çok azmış ya. Bu sniper'ın mermisini ben değiştirebiliyorsam hemen değiştireceğim şimdi. Hem de oyunu bir save ederiz abi. Hani silahlarımıza yatırım yapalım çünkü gerçekten hani silahlar önemli. Hı. Apply. Bunu buraya alabiliriz.
Who's the man? Me. Stay on your guard. No one will take this outpost away from us.
Ya beş mermisi olsa da gene iyi ya. Yedekte beş mermi var.
Check out the jobs on the
Öyle bir olay var. Tamam, ayaküstü mekan aldık. Yani şaka maka ben kaydı açmayacaktım ama. Sadece o saat kulesini açtıktan sonra hocam oyunu save edip çıkabiliriz. Çünkü zaten yirmi beşinci dakikaya da gelmiş. Amına koyayım. Kulaklığımın şarjı da bitti bitecek anlıyorum çünkü abi bana ses veriyor. Seslerin kısılmasını anladım zaten de. Bir de zaten amına koyayım anlamama gerek yok. Kulaklığın ışığı kırmızı yanıp sönüyor demek ki ne bir sıkıntı var amına koyayım.
O sebepten dolayı abi yavaştan hem kaydı sonlandırırız hem yeter ya bu bölüm. Hem aksiyon yaşadık, Dudu Peri'yi kurtardık falan. Hani daha yapılacak çok fazla işimiz var zaten bu oyunda. Ama dediğim gibi ben bu seriyi olabildiğince uzun tutmak istiyorum abi. Çünkü Call of, Call of Duty diyorum ya. Far Cry seri, Far Cry serilerinde en çok sevdiğim oyun Far Cry üçtür abi. Far Cry üç, dört, beş, altı var. bir var, iki var, New Dawn var. Yani var da var da var yani. Var da var. Yeter ki siz Far Cry izleyeceğim diyeyim. Ben de Far, ben de Far Cry bitmez hocam. Ben de Far Cry beraber oturur çözümleriz. Ben de birçok oyunu, oyununu oynamadım bu arada. Mesela beşini açtım bir kere ama sarmadı beni. Onu bir söyleyeyim. beşi beni sarmamıştı. O yüzden oynaya oynamamıştım onu. Hani ama video için isterseniz Far Cry beşi deneriz. Yani bu oyun öyle on üç on dört saatte biten bir oyun diye biliyorum ben. Çünkü ben kendim on üç on dört saatte bitirdim. Yani oradan biliyorum. Ama ben her yerini aldım tabi. Ben gittim amına koyayım, o görev yapmıyordum. Sadece şey yapıyordum. Sağda soldaki şeyleri alıyordum. Tamam. Aa, bu tapınak olayına geldik mi? Japon uçağı. O tapınağa geldiysek güzel. O tapınak güzel ya. O tapınak. O tapınakta bir karı var beyler. Biraz daha aşağı insin. Amına koyayım. Arabayı aldığım gibi etmek zorunda mıyım ya? Araçtan in. Nerede olduğuma dair hiçbir bilgi sahibi değilim. Ama sanıyorum ki sıkıntılı bir mekandayız. Aman. Ay sikeceğim mesajınızı da, topunuzu da, tüfeğinizi de. Ne var be? McDonald's diyor. Tapınağa gireceksek kaydı kapatacağım. Aynen, tapınağa gireceğiz. Kaydı bilerek kapatacaktım. Kapatacağım çünkü tapınak güzel olaylara ev sahipliği yapıyor. Save diyelim abicim. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet hocam, izlediğiniz için teşekkürler. Yine oyuna abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha çok Far Cry serisinin devamının gelmesi istiyorsanız ben yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.